Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Cumamız hayırlara vesile olsun değerli kardeşlerim. Bu duayı yaptıktan sonra ne istersen verilecek, ne dua etsen kabul olunacak. Bu duayı Allahümme inni es'eluke bi enni eşhedü enneke entallahu la ilahe illa entel ahadu semedul lezi lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bu şekilde dua ediyoruz. Duanın Türkçesi, Arapçası ekranda mevcuttur. Arapçasını okursan daha güzel olur, daha tesirli olur. Bu duayı bütün dilek ve hacetlerimiz için sadece okuyoruz. Kaç defa? Herhangi bir saatte, herhangi bir günde sayıyı doksan dokuz defa okuyoruz. Bu duayı doksan dokuz defa okuyoruz ve dilek hacetlerimizi Allah'ın izniyle. Dua etmeden evvel önce hacetimizi, dileğimizi yapıyoruz, sonra duaya başlıyoruz. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Unutmayın kardeşlerim, dua doksan dokuz defa okunacak. Sayı eksik veya fazla olmasın. Abdestli veya abdestsiz okunabilir. Abdestli olursa fazileti daha büyüktür. Sadece yapmanız gereken bu duayı doksan dokuz defa okumaktır. Günün herhangi bir saatinde, herhangi bir günde başlayabilirsiniz. Allah'a emanet olun.